Çok net oyuncularla da görüştük. Marka oyuncularla da görüştük. Ulaşmak istedik. Geleceklerdi. Olmadı. Başkanla bu konuda yönetim kurulu ve ben günde belki yedi sekiz kere telefonla konuşuyorduk. Bugün bir oyuncu Thomas, e, görüyorsunuz net bir şekilde takıma hem uyumu hem adaptasyonu hem geçmişi kariyeriyle katkı sağlıyor. Onun için e, bu süreçte Trabzonspor'u son gününde gerçek değeri paraları olmayan e, durumları oluşturmamak için transferimizi dört ay sonrasına yine yoğun şekilde çalışarak, daha iyi bir takım kurarak, daha iyisini oluşturarak devam edeceğiz. Bunun da böyle bilinmesini söylüyorum. Bugün oyunla ilgili e, gelişen oyunumuzun son haftalardaki en domine oyunu oynadık. E, hem topa sahip olarak hem girdiğimiz pozisyonlar, kenarları kullanmak, e, her şeyi oyunun içinde denedik ve bunun karşılığını daha farklı da olabilir aldık. Erce iyi bir performans sergiledi. E, Thomas iki haftadır bizle beraber, iki hafta bile değil, iki maçtır bizle beraber olmasına rağmen adaptasyonu hem savunmada hem hücumda çok önemli katkılar sağlıyor. E, Bardi için ayrı bir parantez açacağım. E, inişler çıkışlar olabilir futbolda. Taraftarımız, ben bunu geldiğimde de söylemiştim. Ben Trabzonspor'un taraftarının ne hissettiğini çok iyi bilen ve bunu yaşayan, gerçekleştirmiş bir ekibiz. Ama oyunun içindeki protestolar hiçbir zaman performansı geri getirmeyecektir. Bunu net bir şekilde. Benim de getirmeyecek performansı ben çocuğumdan geri alamıyorum. Tabii ki eleştiri olacak. Buna yüzde yüz katılıyorum. Bardi transfer teklifi Avrupa'dan almasına rağmen takımın bu durumda sıkıntılı sürecinde yardımcı olmak istedi. Ve bugün itibariyle de performansı son derece iyi. Ona teşekkür ederim. Bir parantezde Hatay için, Volkan Demirel için altı Şubat o süreci orada yaşamış ve takımının sonuna kadar sahip çıkmış. Bugün e, belki şehrinde oynayamıyor. Belki antrenman sahası bir saat bir yere gidiyorlar, geliyorlar. Bir şekilde lige çok önemli renk katıyorlar. E, karşılıklarını da alacaklarını düşünüyorum. Hem de antrenör olarak da önemli bir çizgi çiziyor Türk futbolunda. Futbolcu olarak e, katkı sağladı. Teknik adamla olarak katkı sağlayacak. Hatayspor'a da bundan sonraki süreçte başarılar diliyorum.
Tuncay Bey.
Hocam tebrik ediyorum öncelikle.
Teşekkür ederim.
Bugün akan oyunda Berat'ı derinlikte e, kullandınız. Kenar beklerinin e, daha fazla hücum organizasyonunda gördüğümüz bir doksan dakika oldu. Denswil sakatlıktan çıktı. E, stoper tandemi e, yavaş yavaş toparlanmaya başladı. Kompakt olarak gerçekten şampiyonluk dönemindeki Trabzonspor'u e, gördüğümüz bir doksan dakika izledik. Hem de hafta içerisinde de bir yüz yirmi oynadınız. E, kolay bir şey değil. Neler söylersiniz?
Şimdi biz rakibe göre opsiyonlar çıkartıp ona göre e, çalışmalar yapıyoruz. Burada e, süreç yani e, işte Ahmet çıktı, Mehmet girdi, Benkovic, Ryan oynadı. Bunu yok onlar oynamaz bunlar çıksından değil, bir organizasyonu çok tekrar gerektiren bir şeydir. Bugün biz rakibe göre, bizi karşılamalarına göre üçlüyü nasıl kuracağız, nasıl yaygında kalacağız? Bekleri bazen iç koridorda, bazen dış koridorda e, kullanmak e, önemli e, olduğunu, özellikle merkezde diamond pozisyonunu nasıl alacağız? üç bir altıyı nasıl e, şey yapacağız? Burada sabır çok önemli. Yani topa sahip alıp tekrarlı hücumlar yapabilmek son derece önemli. Merkezi çünkü kapalı ve buradan geçiş yapan bir takım. Oraya oynamamak önemli. Bu bugün itibariyle oyuncuların bunu sonuna kadar son derece e, oyunun içinde sadık kalarak, e, plana sadık kalarak uygulamaya çalıştılar. Geçen haftaki kupa maçından sonra ki hani bazen maçı iki sıfır üç sıfır kazansan geri dönüşü bu kadar iyi olmaz. Son dakika son dakika olması gruptaki enerji yukarı çıkardı. Fernandez'le ilgili soracak olursanız bugün neden öyle oldu da sorarlar çünkü. Mendy niye oraya geçti gene diye sorarlar. Onu da söyleyeyim. Ee, bazı teknik adamların bazı düşünceleri ve uyguladıkları vardır. Fernandez e, sakatlanmadan götürmek istiyoruz. Kendisi hafif bir ayağında ağrı oldu. E, devre arası söyledi bunu ama biraz daha devam etmek istedi. E, ve biz de o süreyi ona verdik. Sonra işaret etti, çıkmak istedi. E, ben teknik adam olarak mecbur kalmadıkça dışarıdan soğuk oyuncuyu stoper olarak savunmanın içine sokmam. Mendy de bunu bizde oynayan bir oyuncu olduğu için ve bence de orayı da çok iyi oynadı. Bu böyle bilinsin. Soğuk oyuncunun dışarıdan girmesi savunmanın merkezine, bir teknik adamların çoğu da böyledir, E, tehlikeli olabileceğini düşünürler. E, Mendy'yi oraya çekmemiz sıcak oyuncuyla, hani oyundaki altmış yetmiş dakikadaki sıcak oyuncuyla devam etmemiz bizim için önemliydi. O kararı da ondan dolayı bir hatırlatayım size dedim.
Başka soru var mı? Yunus Bey.
Yunus Emre Sel, Sabah Gazetesi. Hocam galibiyet için tebrik ederim. Ee, yavaş yavaş toparlanıyoruz demiştiniz. Pepe ve Onuachu dün akşam itibariyle final karşılaşmasına çıktılar. Bu oyuncularla görüşmeniz oldu mu? Ne zaman tam olarak takıma katılacaklar? Birinci bunu sormak istiyorum. Diğer konuda Umut Bozok hocam on dokuz Ocak'ta yapılan açıklamayla takımdan ayrı çalışmışlar. Bugün geri döndü. Bu oyuncuyla ilgili bir şey söylemek ister misiniz?
Tabii. Teşekkür ederim. Ee, <clears throat> şöyle, e, bugün Ercan vasıtasıyla e, tebrik etmek için e, aradım. Yani konuşacaktık. Önce mesaj attık. Eğlenceler dedi. Karanlıkta ve müzik sesi geliyordu. Müsait olduğunda arayacaktı. O zaman dedim maçtan sonra konuşuruz. Ee, aynı şekilde Paul Onuachu da şeye dönüyor. Nijerya'ya dönüyor. Herhalde bir kutlamalar olacak ikincilikten dolayı.
Ee, şimdi şunu da şöyle bilinmesini istiyorum. Şimdi herkes şöyle bekliyor. Paul'la e, Pepe gelecek. Her şey tamam, e, sayımız artacak. Bir aydır oradalar ve süre çok azaldılar. Maç oynamadılar. Milli takımlarda çalıştığım için bilirim. E, antrenman verileri çok düşüktür. Yani e, genelde çok e, maçtan maça olduğu için aralar rejenerasyonla geçer. Performans departmanı şu anda hem Nijerya'dan hem fil dişinden bütün oyuncuların verilerini istettik. Neler yaptıklarıyla alakalı. Gelir gelmez sürecin ne kadar olacak, ne kadar faydalanacağız, kaç dakika süre vereceğiz, başlayacak mıyız bilmiyorum. Onlar geldikten sonra biraz daha e, e, o konularla ilgili e, karar verilecek. Onun dışında da geçen hafta ile ilgili Ankara'daki maçtan sonra öncesi ve sonrası Türk e, zeminlerle ilgili bir açıklama yapmıştım. E, şunun, bunun için yap, şunun için yapıyorum bunu. E, ben Türk futbolunun her yerinde çalıştım. E, top avuta giderken içeri giriyordu. Girdi. E, bu oyun iki şey için istiyorum. Yani yeri geldiği zaman oyun niye yavaş, niye hızlanmıyor? Bir şeyin marka değerini oluşturabilmek için daha bu oyun statları yeni yapıyorsun ama düzgün zeminde hızı ve kalitesi artıyor. Bir oyun için istiyorum. İki, en önemlisi sporcu sağlığı için istiyorum bunu. Bu Türkiye Futbol Federasyonu tarafından herhalde dikkat edildi. Umarım bundan sonraki süreçte daha e, denetleyen, bunu takip eden, e, yaptırımı uygulayan, zeminlerin düzgün olduğu, tribünlerin neden boşaldığını ve bununla ilgili neler yapılması gerektiğiyle ilgili de çalışmalar yapılar. Çünkü bu oyunun iyileştirme gücü var. Biz bu oyunun iyileştirme gücünü bütün paydaşlar olarak, ben teknik adamlar, sizler medya, spor adamları, futbolcular, yöneticilerin hepsinin katkı sağlaması gerekiyor. Onun için bu süreci en iyi şekilde e, onların da katkı sağlayacağını, e, değiştireceğini düşündüm. Transferle ilgili bir şey daha söyleyeyim son. E, bazen böyle bana da bir takım bilgiler geliyor. Ya onu niye almadı, bunu niye almadı, alternatif oyuncu. Biraz evvel dediğim Trabzonspor'un parasını sokağa atacak, alternatif oyunculara milyon eurolar verip e, sonrasında da iki gün sonra sizlerin hani bu süreç yani, yani niye bu kadar para verildi de oynamıyorsununa gerek yok. Trabzonspor'un bu anlamda e, doğru zamanda doğru şekilde paraların yüksek uçuştuğu yerde olmadığını e, düşünüyorum. Onun için e, bu süreçte de bundan bilginiz olsun. E, Trabzonspor için en iyisini Sayın Başkan Ertuğrul Doğan Yönetim Kurulu yoğun bir şekilde çalışarak sürdürülebilir bir durumunu oluşturmak, yarışmak için de en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Teşekkür ederim. Umut Bozok sorusu, evet. Ee, transferini ben buraya gerçekleştirdim. İki sene evvel Türkiye Ligi gol kralı. Futbolun içinde bazen tercihler vardır. İnişler çıkışlar yaşandı. Ee, ve Umut e, o süreçte burada gene size bilgilendirdim hatta çok net bir şekilde. Benim çünkü kafamın arkasında bir plan yoktur. Samimi bir şekilde söylerim. İnsanlar ayrılmak isteyebilirler.
Ama ayrılıklarında doğru olması gerektiğini sö- söylemiştim size. Transferi gerçekleşmedi şu ana kadar. Kendisiyle çok ciddi bir şekilde biraz da ses tonumu yükselterek bir toplantı yaptım. O da iyileştiğini, bunun içinde olmak istediğini söyledi. Altyapıdan bütün hoca kontrolünde bütün çalışmaları yapıp oradaki bilgileri ve verileri de elimize aldık. Bugün itibariyle takıma, arkadaşlarına yardımcı olmak istedi. Bizimle beraber. Sonuçta bu kulübün oyuncusu, e, kulüpten e, maaşını alıyor. E, bundan bu süreçte, sancılı süreçte faydalanmamız gerekiyor. Onun için burada onun taraftarının ona destek vereceğini düşünüyorum.
Evet. Son soruyu alalım.
Tamam, Haluk Ayıldız hocam. Tebrik ediyorum. Hocam bu maçı çıkıyorum. beş maçlık bir kötü performans vardı. Sonuç sonuç olarak.
Kötü olduğunu kabul etmiyorum.
Sonuç olarak.
Sonuç olarak olabilir.
E, o açıdan söylüyorum.
Sonuç olarak mağlubiyet açısından. Ama bir sürü eksiklerimizi de vurgulayayım. Benim beni vurguladığım gibi.
İşte doğru. E, başkan da bu arada e, uyku uyumadığını söylemişti. Siz bu süreci nasıl geçtiniz hocam?
Doğru. E, yor, yor, yani şöyle, Trabzonspor Teknik Direktörlüğü çok büyük sorumluluk isteyen bir şeydir. Bu sorumluluğu senelerdir, üçüncü seneden fazla oldu, yaşayan birisiyim. E, çalışarak geçiriyorum. E, onun Trabzonspor Teknik Direktörü'nün yükleri ağırdır. E, maç kazanmak bize iyi hissettirecek. Taraftarımız mutlu olacak. Yarın iyi kalkacaklarını düşünüyorum. Ulaşılabilir hedefimizin dışında sapma yok. Lütfen algılarla e, hareket etmesin kimse. Ben Trabzon şehrinin, Trabzonspor taraftarının ne hissettiğini çok iyi bilen birisiyim. Onun için e, biz tekrar bu başımızın üzerindeki taraftarımızı gene o gülen yüzlerini ortaya koyup gene yukarıya doğru e, devam edecek bir Trabzonspor her zaman olacaktır. Önümüzdeki senenin planlamasını yoğun bir şekilde yapıyoruz. Bugün yarıştığımız takım Beşiktaş'ın neler yaptığını görüyorsunuz. beş tane hoca değişti. Ne değişti?